Hepinize merhaba arkadaşlar. Sıfırdan Titanyum videoma hoş geldiniz. Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi sıfırdan titanyum çekiyoruz. Yanımda Hüseyin var. Hoş geldin Hüseyin.
Hoş buldum.
Arkadaşlar bu seri şöyle olacak. Bir video ben atacağım, bir video Hüseyin atacak. Bir video ben, bir video Hüseyin. İlk videoyu zaten Hüseyin paylaştı. Ben yoktum orada. Yeni karar aldık. Yani şimdi ikinci video bu yani serinin.
Evet.
Üçüncü videosu da Hüseyin'de, 4 bende, 5 onda, 6 bende. Öyle öyle gidecek.
Aynen.
Direkt o zaman yeni başladık. Hem yeni başlayanlara da bir rehber gibi oluruz. Direkt odun kıralım şuradan.
Evet, evet. Odun yumruklayalım.
Arkadaşlar <laughs> aynen. Biraz bir tık da lag varmış. Sıkıntı bizim için ama olsun. Hem yeni başlayanlara da rehber gibi oluyor arkadaşlar. İyi olur yani. Yeni başlayan arkadaşlar da bizim yaptıklarımızı yapabilirler. Şöyle kıralım.
Çok fazla odun toplamalarına da gerek yok. Bir kazma yapabilecek kadar odunlar olsa yeter.
Tabii tabii aynen. Aynen.
Benim videomu da izleyebilirsiniz. O videoda da ilk başlarda zaten neler yapmanız gerektiğini de ben de göstermiştim. Hem bu videodan hem de o videoyu da izleyerekten daha çok bilgi edinebilirsiniz ve daha hızlı başlayabilirsiniz arkadaşlar.
Aynen. Önceki videomda anlattığım titanyum para kasma taktiklerini de burada uygulayacağız tabii ki. Yani oradan da bir şey yapabilirsiniz.
Evet.
Önceki videom biliyorum.
Burası tamamıyla sıfırdan olacak yani. Sıfırız şu an arkadaşlar.
Aynen. Sıfır. Hiçbir şey yok. Bakın chest'inde ne var biliyor musunuz? Buğday var. Gelirken mantar falan var. Gelirken bir köy bulduk. Onlardan aldık. Başka hiçbir şeyimiz yok.
Aynen.
Yeni çar açtım bu arada şey için. Titanyum için sıfırdan. Zeynep 5965 normalde.
Evet.
Zeynep 5966 bu.
Evet. Çok iyi.
Şöyle koyup bir 24 63.
Şimdi kazmalarımızı yapalım.
Direkt zaten şuradan taş kırıp şey yaparız. Bunları taşa çeviririz. Oo, demir kılıcın varmış senin.
Evet. Evet, ilk bölümde izleyin dostlar. İlk bölümde yapıyorduk bu taş kılıçları falan. Arkadaşlar şu an evet.
Açıklama kısmında bulabilirsiniz bu arada Hüseyin'in kanalını.
Şu an Zeynep sıfır fakat ben bir video çektiğim için ben biraz sıfırdan birazcık fazlayım. Çok azıcık fazlayım.
<laughs>
Böyle bir filanım yani arkadaşlar. Çok az bir paramız var.
Bu arada odun kırınca da 2 kinas veriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Evet, onu da söyleyeyim.
Ara sıra biri veriyor.
Bu arada maden, evet. Ben bir şey daha ekleyeyim. Arkadaşlar madene girdiğinizde sadece mesela madenlerinizi satarak para değil, maden yaparken de para kasıyorsunuz ve çok deli paralar kasıyorsunuz. Özellikle de kızıltaş kırarak parayı kırabilirsiniz.
Aynen. Kızıltaş genelde kimse kırmaz ama
5-10 kinas veriyor çünkü. 5-10 kinas veriyor yani.
evet iyi para veriyor. Direkt o zaman buradan girelim.
Evet.
Meşale de yapmamız gerekiyor.
Olur.
Biraz daha odun toplayalım. Hemen burayı hızlandırayım arkadaşlar.
Evet.
Bir tık odun toplayalım. Hemen madene girelim.
Evet arkadaşlar, bayağı bir 40-50 dakika falan maden kastık. Şimdi Hüseyin'le yani 50 dakikada kastığımız madenler bunlar. Hani bence iyi kastık. Servetli kazmamız olsa tabii bunun hani bu elmasın mesela 2 katı 3 katı falan olması gerekiyordu ama servetli kazma olmadığı için bu kadar. Bunları da büyük ihtimal diğer videoya kadar satmış oluruz. Diğer videoda Hüseyin'in kanalında. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.